Merhaba değerli takipçiler. doksan dokuz Corolla aracın bijon saplamalarını değiştireceğim. Fren kaliperini sökerken şurada fren kaliper piminin körüğünün yırtık olduğunu fark ettim. Bunun da değişmesi gerekiyor. Alt tarafta bir sorun görünmüyor ama bunun da değişmesi gerekiyor. Bijon saplaması değiştirmek için tekeri çıkarıyoruz. Kaliperi yerinden çıkarıyoruz. Diski çıkarıyoruz. Sonrasını tekrar videonun devamında göreceğiz. Şimdi kaliperi yerinden çıkaracağım. Tam tahmin ettiğim gibi kaliper pimi içeride sıkışmış olarak zar zor çıkardım. İçerisi leş gibi. V D kırk sıkıyorum, balata spreyi sıkıyorum, bir şeyler yapıyorum. Temizlemeye çalışıyorum. Şuraya da sıvı conta gibi bir şey yapıştırmışlar. Onu temizliyorum. Bakalım körükten bulabileceğiz mi? Yani bu bayağı kötü durumda. Bu can sıkıcı bir iş ya. Disk zaten berbat durumda arka taraf. Şöyle diskin işi bitmiş yani. Bunu geri takamam. Balatalar bile şöyle değişik bir şekilde bürünmüş. Diskten dolayı. Ah ah. İyi bir bakım lazım. İşin ilginci körü yırtık değil gibi görünen de yırtık çıktı ve şuna bakın. Bu ne ya? Evet, bir tane bijon saplamasını söktüm. Birazdan nasıl söküleceğini de göstereceğim. Şimdi bijon saplamasının şu dişli kısmını, yani poryaya oturduğu kısmını ölçüyorum. Kumpasta on dört nokta iki değeri çıkıyor. Veya on dört nokta bir gibi bir değer çıkıyor. İşte bir buçuk gibi. Ee, çok detaylı okumaya zaten gerek yok. Ya on dört ya da on üçlük. İki tane seçenek varmış. Ben ikisinden de almıştım, hangisinin uyacağını bilmediğim için. Şu on dört olan uyacak. Diğerini değiştireceğiz. İkişer tane almıştım ikisinden de. İki tanesini takıp iki tanesini değiştirmeye gideceğiz şimdi. Bu da on üç. Şöyle göstereyim. Kumpasta on üç değeri direkt şurada okunabiliyor. Şimdi on dört olanı takacağız dedik. Sadece şu sağ taraftayken şurada bir boşluk var. Ancak buradan çıkıp takılabiliyor. Tam şu kısma denk getirmeniz gerekiyor. Sökerken de takarken de. Şimdi ben bir tanesini zaten söktüm. Kamera kayıtta değilken söktüm. Şu kısma boşluğa denk getirmezseniz bu sacı da sökmek gerekir. Poryayı falan da çıkarmak gerekir. O yüzden böyle bir kolaylık var burada. Bu kolaylıktan istifade edeceğiz. Bunu da şuradan geçirirken yine bu şekilde geçireceğiz. Bu sırada aracınız otomatikse de manuelse de N konumunda, yani boş viteste tutmanıza fayda var. Bunu arkadaşlar, bunu buradan çekiçle vurmaya gerek yok. Onu buradan somununu böyle takıyorsunuz. Yani bu arada bunu şöyle yapacağız.
Şu düz kısmını getireceğiz ki çektirirken şuraya oyuk vermesin diye. Normalde somun ters takılır. Yani konik kısmı iç tarafa bakar ama bunu çektirmek için yaptığımız için bunu şuradan böyle göndereceğiz. Makinayla da basacağız. Şöyle torklu makinamızla olabildiğince düz şekilde yapmaya dikkat edeceğiz. on yedi takılıydı üstüne. Onun yerine yirmi bir. yirmi birlik lokma kullandığımız için yirmi biri takıyorum. Sıkma modundayız. Ayarımız en düşükte. Arkadan tabi sabitlemek gerekecek. Şu anda şuradan odaklanalım. Şurayı görelim. Kuvveti artırıyorum. Daha da artırıyorum. Evet, oturdu yerine. Saplama montaj işlemimiz bu şekilde. Eskisi de böyleydi. Bunun dördünü de yenileyeceğiz. Şimdi çıkarmayı gösterelim. Çıkarmak için vitesimiz boş konumda zaten. Çeviriyorum. Eski kötü somunlardan birini üzerine takıyorum. Şurasıyla eşit olacak şekilde hizalıyorum. Sonra orta kuvvetle çekişliyorum. Çıkarması da bu kadar. Bütün bijon saplamaların dördünü de değiştirdik. Şimdi borya yüzeyini pastan korumak için, yapışmasını önlemek için bakırlı gresle gresliyorum. Bakırlı gres çok faydalı bir ürün. Ne zaman disk balatası söksem, değiştirsem bunu mutlaka uygularım. Bu, bu tarz işlemlerde de mutlaka uygulanmasını tavsiye ediyorum.
Hem bu yüzeylerin paslanmasını önler, geciktirir, önler. Hem de buraya parçaların kaynamasını, yapışmasını engeller. Yani çok faydalı bir şey. Kazan kazan. Bunu sürmenin hiçbir zararı yok. Çok da faydası var. Mutlaka uygulanmalı. Şöyle paslanmış yüzeylere bile şöyle sürülür. Ama bunu sürerken işte bijonların dişlilerine gelmemesine dikkat etmek gerekiyor. Çünkü kendiliğinden gevşemesine sebep olabilir bu. Şimdi bundan sonra disklerimizi takacağız. Disklerimizi görelim. Yeni diskimiz bunlar olacak. Şimdi bunu paketten açıp yerine monte edeceğiz. Nasıl takıldığını çok da göstermeme gerek yok. Tersi düzü yok zaten bunların. Şöyle diskin en çok paslanan, pas tutan yerlerini diskin yüzeyine gelmeyecek şekilde yine bakırlı gres ince bir katman uyguluyorum. Bunu diski yerine taktıktan sonra da sürebiliriz. Nasıl daha kolayınıza geliyorsa. Kaliper braketinin şu pimleri, körükleri yırtıktı. Bu körükleri frenciye götürdüm. Buraya yeni körük taktı sağ olsun. Çok da bir para almadı. Beykent Sanayi'de. Harika bir ustaymış. İşi iyi yapıyor, temiz yaptı. Şöyle pimleri bizim için hem yağladı, hazır hale getirdi. Şimdi braketi yerine takacağız. Diski zaten oturtturdum ve bakırlı greslemesini yaptım. Şuraları da ayrıca göstereyim. Dişlerin üzerinde bakırlı gres kalmaması için bunları temizleyeceğiz. Şimdi braketi yerine takıyorum. Evet, braketin bu saclarını da bu şekilde hazırladım. Bakırlı gresini sürdüm. Şimdi montajını yapacağım. Şu tel olan balata arka taraf, tel olmayan ön tarafa gelir. Bunları da şöyle bir en azından birbirine sürterek taşlayalım, düz olsunlar. Bu arada bu balatalar bu arabadan çıkan balatalar değil. O diğer Corolla'mızdan çıkan balatalar daha bayağı yeni, yani yarı ancak olmuş. E, bu, bu arabadan çıkan balataların durumu çok kötü olduğu için bunları takacağız. Yeni bir balata almadık. Bunlar da yanlış değilsem Blueprint markaydı zaten. Evet, şurada yazıyor. Belli belirsiz görünüyor. Blueprint diye B L'sini görüyorum en azından. Evet, şurada yazıyor. Daha belli. Blueprint. İyi bir marka. Güveniyoruz yani en azından. İyi demeyelim, kefil olmayalım da.
Normalde bu araçlarda şu deliklere takılan yaylar var. Daha önce başka bir videoda göstermiştim. Bu arabanınkileri kaybetmişler, yok etmişler. Bulamadık da piyasada. O yüzden böyle takacağız. Bulana kadar bu şekilde idare edecek. Bulamazsak da böyle kullanmaya devam edeceğiz mecbur. Kaliperin kendisini buraya yerleştireceğiz. Evet, önce birazcık sıkmam gerekecek sanırım. Aslında kazancı mengenem var ama şu an uzakta olduğu için üşeniyorum gidip getirmeye. Sanırım biraz gitti ya. Ama şu civatalarımızı temizleyip takacağız. Evet, kaliperi taktım yerine. Buradaki vidaları sıktım. Şununla el sıkılığında ayarladım. Şurayı da unutmuyoruz. Bu fren hortumunun braketi sabitlemeyi unutmuyoruz. Sağ ön teker tamam. Sol ön tekeri ayrıyetten video kaydını almayacağız. Evet, tekeri de taktım. Bijonları da sıktım. Şimdi tekeri indireceğiz krikoyla. Sonra arabayı çevirip diğer tarafı da aynı işlemleri yaptıktan sonra arabayı teste çıkacağız.